bin dokuz yüz seksenli yıllar e, Bucak'ta kahve kültürü, samimiyet ve muhabbetin zirve yaptığı yıllar. Samimiyetin ve muhabbetin zirve yaptığı yıllar. İşte bu teknolojinin az olduğu, cep telefonunun zirve yapmadığı yıllar. Herkesin bir araya geldiği yıllar. O yıllara döneceğiz. bin dokuz yüz seksenler, doksanlar, iki bin yılların başları. Şu anki kahveler, o zamanki kahveler. Muazzam yıllardı ya. Ne kadar güzel yıllardı. bin dokuz yüz seksenli yılların en bomba kahvelerinden birisi Yüksek Kahveydi ya. Sümerbank'ın oradan gidersin. Ee, böyle biraz gittiğin zaman şu anki şokun üstü. Şok var ya, şok, şu anki şokun üstü. Orada derin bir dolap vardı. Ulan ne kolalar olurdu ya, böyle orijinal cam kolalar. Buz gibi olurdu ya. Mükemmeldi ya. Ne günlerdi o günler ya. Orada bir gün bin dokuz yüz seksenli yıllarda rahmetli dedem anlatırdı. Oğlum derdi, bir baskın oldu derdi. Arkada hamam vardı. Orada e, açıkmış pencere. Pencereden hamama atlamışlar. Hamamdan da aşağıya atlamışlar. Polisler karşısına çıkmış ekiple. Ya dayı demiş, sen ne diyorsun bu vakitte burada demiş. O da demiş ki yavrum demiş, tütün kırmacı arıyorum burada demiş. Tütün kırmacı var mı bildiğiniz yerde demiş ya. <laughs> Sonra e, yılanlı kahve vardı. İşte Berber Gopu'nun üstü. Orada köfteci İsmail dururdu. Ondan sonra e, oranın meşhur adamları vardı. E, rahmetli Göksali dayı, rahmetli Hayati dayı, rahmetli Sağal dedem. Hepsi nur içinde yatsınlar ya. O zamanlarda bir de Seyfi polis vardı. Genellikle kahvelere orada devamlı baskınlar olurmuş ya. Müthiş baskınlar olurmuş. Baskını yaparlarmış ama o zamanın adamları mükemmel muhabbet ya. Onlar da gelirmiş. Onlarla beraber kahve içerler, çay içerlermiş baskından, baskınla birlikte yani. Nasıl oluyorsa artık. Muhabbet işte. Neyse, benim bildiğim kahvelerde başka Rıfat Bey'in kahvesi vardı ya. Oraya Rıfat Bey kiraya verirdi. Ondan sonra orada Rıfat Bey'in kahvesini Saral Ali dayıyla rahmetli Salih dedem işletmişti. Orada o zaman bir tane Mercedes bir geldi. Iska geçti gitti ya kahvede oturanlar içine böyle. Hatırlayanlar belki çıkacaktır. Mükemmeldi ya. Sonra kahvelerde yazıhaneler, Pamukkale ve Akdeniz Yazıhanesi'ni geçersin. Orada Uç'ta vardı bir tane de kahvehane. Mükemmeldi ya. Oralara da baskınlar olurdu. Daha sonra bizim için en bomba yıllardan bir tanesi de Rauf dayının kahveydi. Böyle meydanın arka tarafındaydı orada, tam orada arkada. Orada benim çok güzel bir hatıram vardı ya. Beşiktaş Malmö maçı vardı. Ulan tam tura çıkacağız. bin dokuz yüz doksan dört doksan beş yılı ya. Beşiktaş ilk defa tur atlayacak belki de ya. UEFA Kupası'nda. Son dakikaya hazırladık bayraklara her şeyi. Ulan bir orta geldi. Recep bir çaktı rövaşatayı. Anasını satayım ya lan. Var ya bayıldım mı, öldüm mü, dikildim gittim ya. Kalbim dura yazdı ya.
<laughs> Sonra Park kahvesi vardı. Ondan sonra işte bugünkü tam e, Halep Hastanesi var ya, orası Park kahvesiydi. Park kahvesinde de bir gün ya ilk yarı bitti, bir sıfır yenilmişiz. Moral sıfır zaten. Beşiktaşlı olmak bir ayrıcalıktır yani. Bilen bilir yani. Sonra e, ya bir geldim, bir yerimde biri oturuyor. Ya arkadaş bu kim dedim ya. Adam dedi ki ben dedim mal müdürüyüm dedi. Mersin'den geldim dedi. Ulan arkadaş dedim ya. <laughs> Ne olursa ol ya, benim yerimden kalkar mısın dedi ya. Kalkmam dedi, ben mal müdürüyüm dedi. Neyse artık e, park kahvesinin sahibi kulakları çınlasın. Mehmet abiye dedim. Allah'tan kaldırdı, yerimize oturduk yani. Orada da güzel bir hatıramız vardı ya. Park kahvesi, Nadirgil, Akmangil, Arçilgil, bugünkü Sayanora ekibi. Ulan herkes orada olurdu be. Ne günlerdi be. Ne muhabbet günlerdi ya. Ondan sonra Ale, ara kahve vardı. Orada da Valerenga maçı vardı bizim. Ulan okey dönüyorum. Maç üç sıfır. Ya bize gelen kale var. Ya okey dönerken yönümü bir çevirdim, maç üç olmuş ya. Ulan bayıldım. Sonra kaldırdılar. Yüzümü yıkadım. Abi dedim ya, Beşiktaşlı olmak ayrıcalıktır ya. Kahvelerin hepsinde bir hatıramız vardır ya Beşiktaş adamların yapacaktı. <laughs> Sonra da Kirli'nin kahve vardı kahvelerde. Tıklım tıklım dolardı ya. Ayranı da güzel olurdu. O yıllara geldiğimiz zaman fazla hatıralar yok ama o zamanlarda üniversiteye gitti işte. Daha sonra kahvelerde şoförler cemiyeti vardı. Orada kooperatif vardı. Halil İbrahim dayı, rahmetli dedem Murat Konu, amcam Ömer Konu, Koca Ahmetlerin Sami, Can Ahmet rahmetli, nur içinde yatsınlar. Delibaş Mehmet'i, ondan sonra Süleyman Demirel rahmetli. Hep kamyoncular orada toplanırdı ya. Yavuz Fatih muhabbeti vardı o zamanlarda. Gargo. Ulan ne günlerdi, ne muhabbetler olurdu ya. Mükemmel ya. Ondan sonra iki binli yıllarda Ethem Aga'nın altta Sayanora, üst tarafta bir daha Sayanora vardı. Modern kahve kültürü gelişti. Eminciğime, Hakkı dayıma, Durmuş hepsine selam olsun ya. Adamın krallarıdır ya. Paralı parasız her şeyi içerdik ya Sayanora'dan ya. On numara yerdi ya. Hesap soran yok, para soran yok ya. Kral adamlardır ya. İnsanlık on numara beş yıldızdır ya. Bir gün orada da bir hatıram var. Boyacı Sim vardı. Nereye gitti o be? Vallahi yorumlara yazarsanız çok güzel olur ya. Ulan bir gün gelmiş Emingil'le oturuyoruz. Kemal de var. Istakayı getirmiş beni bir döv diyor. Ya arkadaş dedim. Ya dedim sen ulan dedim seni parayla mı verdiler diye bir vuracaktım. Vallahi gülmekten <laughs> öldüm ya. Sonra Tahtalı kahve açıldı o şeye. Sarnıcın oraya. Ya kahve kültürü ya. Bucak'ta kahve kültürü bir numaradır ya. Sayan oraya. Ondan sonra e, bütün kahvelere selam olsun ya. Hatırlayamadığım, burada adını sayamadığım bütün kahvelere selam olsun ya. Dostlarımıza, arkadaşlarımıza, herkese selam olsun. Saygılar ve hürmetler.